Yapmış olduğumuz bir işin, derginin, broşürün, kataloğun, kitabın, herhangi bir işin paketlenip başka bir yere götürmenin kolay yolu bu dosyayı paketlemektir. Yani resimlerini, görsellerini, yazılarını, fontlarını neler alabileceğimizi görelim. Yapmış olduğumuz bir dergimiz var elimizde. Gördüğünüz gibi burada 5 sayfalık bir dergi var. Derginin 5 sayfası diyeyim. Bunu ben paketleyeceğim. Başka bir bilgisayara götüreceğim. Başka bir yere götüreceğim. Herhangi bir yere götüreceğim. Bu bilgisayardan alıp başka bir alana veya göndereceğim. Maille göndereceğim. Başka türlü göndereceğim. Bunu paketlemek için File Package seçeneğini kullanıyoruz. File Package yaptığımızda karşımıza bir menü geliyor. Neler alacağımızı, buradan neler paketleyebileceğimizi tek tek burada onların ayarları da var. Gördüğünüz gibi. Bunlar zaten otomatik paketliyorum. Bunları paketleyeceğim diyor. Okey diyoruz. Kaydedilmemiş dokümanı kaydedeyim mi önce diyor. Yani dokümanı şu anda son yaptığınızı kaydetmediniz. Ben bunu kaydedeyim mi diye soruyor. Evet, kaydediyoruz diyoruz. İsim vermek istiyor musunuz? Tamam, devam diyorum. Burada çok bir şey vermenizin önemi yok. Nereye kaydedeyim? Paketleyeceğiniz dosyayı nereye kaydedeceğim diye soruyor. Ben masa üstünde Volkan Demirel diye bir dosya açıyorum masa üstüne. Diyorum bunun içine kaydet. Fakat bundan önce şunu göstermek istiyorum. Neleri almak istediğini soruyor burada. Yani bu dosyada olan seçenekler burada otomatik çıkmış. Fontları kopyalayacak mısınız diyor soruyor. Fontları kopyalayacağım. Grafikleri kopyalayacağım. Linkleri kopyalayacağım. Resimleri kopyalayacağım diyor. Bunların hepsini aynı zamanda InDesign dokümanını komple alacağını söylüyor. Paketle diyoruz. Şimdi paket ederken burada gene karşımıza bir uyarı çıktı. Bu uyarı yazısı almış olduğunuz fontun bir lisans anlaşması, lisans fontlar lisanslı objeler olduğu için, lisanslı işler olduğu için bunu aldığınız götürdüğünüz yerde bir lisans sorunu yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani kopyadan dolayı orada bir sıkıntı yaşayabilirsiniz gibi uyarı var. Bu uyarıyı okey de diyebilirsiniz. İsterseniz fontu iptal edebilirsiniz. Okey diyorum ben. Tamam, fontları da al, bir sorun yaşamayacağımı söylüyorum ve bu dosyayı masa üstüne kopyaladı. Bunu kapatıyorum. Nasıl yapmış bunu görelim. Volkan Demirel diye bir dosyamızı açmıştık. Bunun içine InDesign belgemizi aldı. Ben şimdi alt çöpe gitsin diye yapmışım. Fontlarımızı aldı. Doküman font. Dokümandaki bütün fontlar burada. Gördüğünüz gibi zaten Bas, New York, Impact bu isimdeki fontlar. Ve resimlerimizi topladı.
Gördüğünüz gibi resimlerimiz de burada. Sayfada kullanmış olduğumuz resimleri tek tek kopyaladı. Bir de bize rapor verdi. Bir de raporumuz var. Gördüğünüz gibi bütün bu yaptığımız işteki bütün her şeyi güzelce bize bir paket olarak bunu alıp başka yere götürüp istediğimiz yerde çalışma imkanı sağlamaktadır.